Merhaba. YouTube'a geri dönmeye karar verdim. Ee, ama bir yandan da örgü örmek istiyorum. Ee, ama artık eskisi gibi kendi insanlara e, yararlı olma gibi bir kaygım yok. Çünkü bilmiyorum, kafa yapım değişti galiba. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim. Ben kendi e, şeye YouTube'a girdiğimde neler izlediğime göre yola çıktığım zaman her zaman böyle işte ne bileyim yararlı olmaya çalışmıyorum. Eğlenmek istiyorum. Yani sürekli böyle kafa açan bir şeyler izlemek istemiyorum. İnsanlar da işinden gücünden geliyor. Zaten bütün gün çalışmış, bilmem ne etmiş. Hiç kafa açmaya hali olmuyor. İnsanlar eğlence peşinde. Ben de diyorum ki boş yapayım. <laughs> Yani e, eğlendiğim e, ve sevdiğim şeyleri yapayım. Samimi, doğal, tatlı, takılalım öyle tatlış tatlış. Valla ne söyleyeceğimi bilmeden açtım kamerayı, oturdum. Gelişi güzel artık, doğaçlama. Örgü örüyorum. <laughs> Severim örgü örmeyi. Örgü örmek nene işi değildir. Hep bana çünkü ailem bile dalga geçiyor. Diyorlar ki işte özellikle şişle bir şey ördüğüm zaman diyorlar ki gözlüğünü takmış oturmuş da nenemiz örgü örüyor falan diye dalga geçiyorlar benimle. Örgü e, nene işi değildir. Ve e, eskisi gibi öyle ucuz bir şey de değil. Gayet Allah bence lüks bir hobi. Yani burada şey demek için demiyorum bunu. Ben elit ve lüks bir insanım demek için demiyorum bunu. Pahalı, gerçekten pahalı. Çünkü ben anneme işte sordum. Annem dedi biz işte önceden çok ucuzdu dedi böyle şeyler ve insanlar işte şeymiş, örüp giyiyorlarmış bir şeyler yani. Şimdi bir şey örüp giymek lüks yani. Baktığın zaman bir kazak yapacaksın. E işte mesela dört beş e, Şey, yumak en az gidiyor. E, yumağa göre en ucuz yumağı alsan yine pahalı oluyor falan. Bir de üstüne emeğin var. Çok nene işi değil yani. <laughs> E, onu demek istiyorum. Niye kendimi anlat, kanıtlamaya çalışıyorsam bana ne, ne düşünüyorsalar düşünün yani. Ne ne olduğumu düşünün istiyorsanız. Ben bunu yapmayı seviyor muyum? Seviyorum. Devam edeceğim yani. Çok umurumda değil. <laughs> Ne olduğumu düşün, düşünmemeniz. Bunu dedim diye kesin egoist falan ee, diyecek insanlar olacak. Hep öyle oluyor ya. Ben böyle bir şey anlatırken diyorum ki kesin diyorum bak buna böyle diyecekler, şuna şöyle diyecekler. Çünkü insanlar öyleler. Her bokun altından bir şey e, çıkartmaya çalışıyorlar. Her, her bokun altında bir bok aramayın arkadaşlar yani. Bu kadar yormayın kafanızı yani. Hiç kimse bu kadar bilmiyorum. <laughs> Bu kadar düşünüp konuşmuyor hiç kimse diye düşünüyorum. Yani örnek verecektim, veremedim. Aklıma örnek gelmedi ama şey yani o kadar da kasmayın. Boş verin. <laughs> İnsanlar takılıyor işte. Yani çok her şeyin altından bir şey çıkartmaya çalışıyor insanlar. Bu linç kültürü de biraz oradan geliyor gibi geliyor. Nereden geldik bu konuya hiç bilmiyorum ama <laughs> bir de şeyden geldiğini düşünüyorum. Ee, ne diyecektim lan ben? Ha, farklı bakış açılarını tanımamaktan. Bir de sosyal medya da bence buna biraz ee, olanak sağlıyor. Çünkü bizim karşımıza bizim gibi insanlar çıkartıyor. Gerçekten ben YouTube'da, ne bileyim Instagram'da falan dolaştığım zaman Twitter hariç ve işte bazı e, sinirli platformlar diyorum ben oralara, böyle bir kinci, böyle bir agresif platformlar, herkesten böyle nefret eden platformlar. E, oralar hariç insanların hep karşılarına kendileri gibi insanlar çıkıyor. Ben YouTube'a giriyorum, diyorum ki Allah'ım insanlar ne kadar diyorum e, benimle aynı düşüncede. Yani hiçbir farklı bir görüş yok falan. Sonra dışarıdaki insanları <laughs> görüyorum. Farklı işte insanlarla konuştuğum zaman diyorum ki bak aa, böyle böyle bir kafa da varmış. Böyle böyle bir insan da varmış. Ne bileyim ben bence bu diyebilmek önemli. Yani bana ne demek de çok önemli diye düşünüyorum. Bana ne yani? Ben benim hayatımı etkilemeyecek şeyi çok çok sorgulamıyorum. Çok ne bileyim Şey yapmıyorum yani, bir kalıba sokmaya çalışmıyorum ya da e, sen böylesin şöylesin demiyorum. Bana ne? Ne bakıyorsunuz yiyin. Beni alakadar etmiyor sonuç itibariyle yani. Ben kendi hayatıma bakarım. Benim hayatımı alakadar edecek bir şey söylüyorsan, benim özgürlüğümü kısıtlayacak bir şey söylüyorsan orada buna laf söylerim. Ne ben nereden geldim bu konulara yine bilmiyorum işte öyle. Açtım kamerayı konuşuyorum. Niye konuşmuyorum? Çünkü yani her bokolog insanlar var. Be- benim mi fikirlerim e, onların yanında önemsiz olacak? İnsanlar e, şeyle hiç alakası olmayan konular hakkında bir saat konuşuyorlar. Her bokologluk yapıyorlar. Bazı şeylerden falan da e, öyle görüyorum işte. Bazı videoları açıyorum. Artık bu eleştiri piyasası da, bu eleştiri videoları da e, öyle olmaya başladı gibi geliyor bana. Böyle eleştirmek için eleştiriyorlar. Film kanallarından falan da ben mesela hoşlanmıyorum. Bunu dedim diye film sever, film kanalı sevenler üstüme saldıracaksa saldırabilirsiniz, umurumda değil. Biraz öyle geliyor bana yani. Eleştirmek için. Yani ben gayet keyif alarak izlemişim. Yok orada mesela Hint filmi bir tane ee, şey film kanalı bir tane Hint filmine işte laf söylüyordu. İşte yok işte her Hint filmi gibi bilmem ne dalga geçiyor işte. Bilmiyorum, bana çok şey geliyor yani. Eleştirmek için eleştiriliyor gibi geliyor. Çünkü sonuçta onların o kültürü yani o müzikal e, filmler işte bilmem ne. Onların kültürü yani bilmiyorum. Belki yok şey, ana konuyu al. Sen kendi beğendiğin şeyleri al. Gerisini çok iplememek lazım diye düşünüyorum yani. Her şeyin üstüne ben bu kadar düşünmüyorum. O yüzden genelde bir şeylerin filmlerdeki falan detayları da çok fark etmem. Yok yani işte orada buna gönderme yapılmış. Yok kenarda Starbucks bardağım gözükmüş. Şurada şöyle olmuş. Hiç fark etmem öyle şeyleri genelde. Ee, şey de bu zamanlar Squid Game şeyde ya, piyasada ya. Squid Game'le ilgili detayları da hep YouTube'da çıkan videolardan öğrendim. Hiç hiçbirini fark etmedim izlerken. Hiçbirini ama yani. Yok işte e, ba- başlangıçlarıyla ölümleri aynıymış. Yok işte böyleymiş. Yok işte amca aslında başından beri değişikmiş. Hiç hiç fark etmedim yani. Ben ne bileyim akışına bırakıyorum. <laughs> O kadar düşünmüyorum. Eğlenmeye bakıyorum dizilerden, filmlerden. Bana hitap eden yönlerini alıyorum, hitap etmeyen yönlerini almıyorum. Beğenmediysem tık kapatıyorum.
Her şey, yani bunu şey olarak, bunu beğenmediysem kapatıyorum kısmını film eleştiri kanallarına yönelik olarak söylemedim. Şey olarak buna e, lin-, linçe yönelik, ben konudan konuya atlamayı çok severim. E, linçe yönelik söyledim bunu. E, şeyde İnsanlar işte beğenmedikleri insanlara laf atıyorlar ya. O açıdan söyledim. Bana da biri neydi? Benim bir tane eski videom vardı. Test mi çözüyorum? Kişilik testi mi çözüyorum? Bir şey yapıyorum. Eğleniyorum orada, dalga geçiyorum yani. Şaka yapıyorum ha, belli yani. Kendime ay bayılıyorum kendime falan gibi bir şey dedim diye herhalde öyle öyle düşündü. Bilmiyorum. Şey yazmış bana. Egolu pisliğin tekisin. <laughs> Yazmış. Öldüm ben onu okuyunca gülmekten, hiç sinirlenmedim yani. Şu an bu videomu izliyorsa canımsın bebeğim. Sinirlenmedim yani. <laughs> İnsanları bilmiyorum. Gördüğünüz on dakikada beş dakikada gördüğünüz şeylere göre yargılamak ne kadar mantıklı. Yani sonuçta hiç kimsenin e, içtiği sudan içmiyorsunuz. Hiç kimsenin yürüdüğü yoldan yürümüyorsunuz. Hayatlarınız kesinlikle farklı. Yani sizin bir başkasının hayatını deneyimlemeniz imkansız ya. İmkansız yani. Her deneyim kendine özgüdür. Yani sizinle en aynı olduğunuz insan bile aynı şeyi yapın, farklı şeyler hissedecek. Belki farklı şeylere yükselecek. Belki sizin güldüğünüz şeylere gülmeyecek. Belki sizin hiç komik bulmadığınız şeylere çok gülecek falan yani. Hayat böyle yani. İnsanlar aynı olamaz. Biraz bunu kabullenmek lazım diye düşünüyorum. Artık ee, buraya doğru gideriz diye umuyorum insanlık olarak. Bazen bana ne demeyi öğrenmek lazım diye düşünüyorum yani. Öyle. Başka söylemek istediğim bir şey var mı? Bilmiyorum. Bu kalın iple örmeyi çok seviyorum. Bayılıyorum. Örgü örmek, örmeyi sevmeyenler ya da hiç ilgisi olmayanlar şu an bana ne A Q demiş olabilirler. Verdim işte bilgi. <laughs> Ne işine yarar bilmem. Öyle. <laughs> Neyse hadi ben kaçtım. Bye.